Spor Talks'tan herkese merhaba. Her pazartesi olduğu gibi bu hafta da önemli bir konuğumuz var. Ee, Eyüp Yıldız, spor yorumcusu. Eyüp abi merhaba.
Herkese selamlar. Da, e, nazik davetiniz için de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kırmadınız bizi, katıldığınız yayınımıza. Ee, Eyüp abi dün geceden başlayalım istersen. Herkes e, gerçekten de son dakikaya kadar e, heyecan dolu süper bir derbi oldu diye söylemek lazım herhalde ilk etapta. Ee, ilk otuz dakika harika bir Galatasaray izledik. Ee, daha sonrasında oyunu dengeleyen bir Trabzonspor vardı. İkinci yarıda altmış beşe kadar, hatta yetmişe kadar e, harika oynayan bir Trabzonspor vardı. Golü bulamayan bir Trabzonspor vardı. Son dakikalarda öne geçen bir Trabzonspor gördük. E, istersen genel anlamda bir senle başlayalım abi. Sen bir, bir maçın yorumunu yap bize. Ben de süreç içerisinde sorularımı yönelteyim size.
Ee, evet, yani özellikle ligin ilk yarısında, ligde özellikle de yine e, sezonun en iyi futbollarından birini oynayan bir Galatasaray vardı. Fakat Galatasaray bu oyunu özellikle Domenec Torrent yönetiminde ikinci yarıya taşıyamıyor. Burada bir kondisyon problemi olunduğundan bahsediliyor. Ki ben de katılıyorum buna. Ee, ilk yarıda çok koşan, çok pres yapan, e, topu kapma süresi daha kısa olan bir Galatasaray izliyorsunuz. Ama ikinci yarıda özellikle altmıştan sonra bazı oyuncuların performansının çok geriye gittiğini, rakibe göre çok daha fazla yıpranan bir Galatasaray olduğunu da yine gözlemliyoruz ve bu da ikinci yarıda Galatasaray'ın maçı kaybetmesine neden oluyor. Hatay, Kasımpaşa, sonrasında da Trabzonspor mücadelesinde bu hikayeler gerçekleşti. Domenec Torrent'in evet e, kafasında bir planı var. Guardiola'yla çalıştığı bir sistem var ama şu an için şu oyuncu grubu hem e, teknik kapasite olarak hem de fizik kapasite olarak aslında Domenec Torrent'in istediklerini e, doksan dakika dengeli bir şekilde yapabilecek durumda değil. Birazcık bence Galatasaray'da e, artık Domenec Torrent'in kafasındaki oyunu gelecek sezon kalabilirse tabii e, oynatmayı düşünüp şu oyuncu grubuyla Galatasaray nasıl başarılı olur, oyunu nasıl tutar, önce beraberliği cebine koyup kazanmaya nasıl gider, bunu düşünmesi gerekiyor. Benim Galatasaray'da gördüğüm en büyük eksiklik bu. İkinci yarıdaki düşüş maçları kaybetmesine neden oluyor. Trabzonspor e, yine aslında uyutarak yendi. Onu da söyleyebilirim. Trabzonspor hiçbir maçta hemen hemen belki iki üç maçı dışarı çıkartabiliriz. Sezonun genelinde diyelim ya da sevgili Ceyhun. Böyle maçları çok domine ederek kazanmış bir takım değil. Yetenekle kazanan, e, dengeli bir futbol oynayıp maçı çok domine etmeden ama sahaya yetenek koyarak kazanan bir Trabzonspor görüyoruz.
E, goller de bu şekilde geldi. Yani işte bir, bir tanesinde Taylan'ın hatası vardı. İlk golde çok şık, çok güzel bir vuruş vardı. Yani bunlar da Trabzonspor'un artıları. Zaten Trabzonspor'un ileri ucuna baktığımızda özellikle sevgili Ceyhun, Nwakaeme, Edin Visca, e, Cornelius, yine Bakasetas oynamadı ama Marek Hamšík yani ilk on birde değildi. Bunların hepsi tek başına maçı Trabzonspor'a getirebilecek kalitede e, yetenekler. Yani bireysel yeteneklerin çok yüksek olduğu bir takım Trabzonspor ve, ve ikinci yarıda Galatasaray'ın o fizik düşüşünü, fizik olarak dibe vurmasını iyi değerlendirdiler, cezalandırdılar ve kazandılar.
Bir de şöyle bir şey var tabii. Ee, bak, baktığınız zaman e, bir Uğurcan faktörü vardı sahada. Yani dün gece gerçekten de hani e, bir önceki hafta hatalı goller yemiş bir kaleci ve bir sonraki hafta dönüyorsunuz derbi, Galatasaray derbisi, İstanbul'dasınız. E, takım bir sıfır geride ve gerçekten e, bir kontrpiyede kaldığı bir sahne vardı. Hepimiz izledik onu. E, büyük büyük bir hareketti bence. E, son dakikalarda yine Babel'in e, kafası vardı. Çizgiden aldığı bir kafa vuruşu vardı. E, gerçekten de hani üzerine çok konuşulacak, çok söylenecek bir oyuncu Uğurcan. E, piyasa değeri de on yedi milyon euroyu buluyor bugün Türkiye'de. Gerçekten de e, üzerine koyarak gidiyor sanki.
Ee, Uğurcan Çakır iki tane e, bana göre çıkartılması imkansız topu çıkarttı. Müthiş bir performans ortaya koydu. Ki arkasında bekleyen Erce kardeşler de fena bir kaleci değil. O da e, kendisini sürekli hazır tutuyor. Çünkü Uğurcan Çakır'ı özellikle e, Ceyhun sen de biliyorsun, Premier Lig takımları ciddi manada takip ediyorlar ki ben bu sezon sonu artık Uğurcan Çakır'ın e, satılacağını ve Trabzonspor'a çok büyük bir para kazandıracağını düşünüyorum. Kesinlikle haklısın. Yani kaleci farkını da görüyoruz. E, dün Fatih Öztürk için ben e, negatif bir şey söylemem. Yani bir hata yapmadı. Fakat bir tarafta imkansız dediğin topları çıkartan bir kaleci var, Uğurcan Çakır. Diğer tarafta ise işte normal bir kaleci performansı. E, yenilmesi gereken golleri de yiyor. Orada bir tane topu kurtarsa Galatasaray sahadan beraberlikle ayrılacak. Veya işte iki topu çıkarsa belki son dönemde düşmüş olmana rağmen, oyunun son bölümünde oyundan düşmüş olmana rağmen maçı kazanacaksın. E, geçmişte Muslera bu katkıyı veriyordu Galatasaray'da. Artık bu katkıyı verebilen bir kalecisi yok. Hatta bunu geçtim katkı almayı, kaleci dezavantajı yaşayan bir Galatasaray var. Bunu da sorgulamak lazım. Ama maçın kahramanı, sana katılırım, Uğurcan.
Çok çok özür dilerim.
Evet.
E, Muslera'nın böyle bir performansı da Hamza Hamzaoğlu döneminde vardı. Hatırlarsın sen de Eyüp abi. E, gerçekten o sene şampiyonlukta e, hani yüzde yetmiş desek yüzde yetmişti Muslera'nın payı.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de Muslera'nın e, Galatasaray'da en az yedi sekiz tane ya biz bu maçı nasıl kazandık? Muslera sayesinde kazandık. Yoksa bir top oynamadık veya buradan bir puanla ayrılıyorsak Muslera'nın payı bunda çok fazla. Dünya kadar top çıkarttı dediği, dedirttiği maçlar vardı. Artık Galatasaray'da öyle bir dönem, dönem yok. Muslera da bu arada sakatlanana kadar da o da çok üst seviye bir performans ortaya koydu. O da standart bir kaleci performansı ortaya koyuyordu. E, Trabzonspor kaleci avantajını da yaşadı. Ben Uğurcan Çakır'ı da tebrik ediyorum. Dün gerçekten e, epik bir performans vardı.
Bir de şöyle bir durum var. E, Trabzonspor mesela bakacak olursak e, geriden gelip en çok maç kazanan takım ünvanında. Galatasaray ise öne geçip en çok puan kaybeden takım görünümünde. E, bunun nedeni nedir Galatasaray'da?
Ben, bana kalırsa fizik kondisyon ve e, yani Fatih Terim döneminde de bu böyle. Dominik Torrent döneminde de e, açıkçası bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir tarafta bakıyorsunuz Siopis oyuna girmesiyle beraber orta sahayı ele geçiren bir Trabzonspor var. Diğer tarafa bakıyorsun oyuncu değişiklikleri herhangi bir şekilde maça etki etmiyor. Hatta takımı daha da geriye götürüyor. Bazen de geç kalınıyor oyuncu değişikliklerinde. Ee, sevgili Ceyhun, günümüz futbolunda artık e, birazcık olay basketbola benzedi. Üç kere de beş oyuncu değiştirme hakkına sahipsin. Hatta devre arasında değişiklik yaparsan dört kere de beş oyuncu değiştirme hakkına sahipsin. Bu da doğal olarak takımın yarısını değiştirme, oyunun gidişatına göre taktik anlamda farklı bir yola girmene, hatta işte doğru hamleleri, aksayan parçaları çıkartıp doğru hamleleri oyuna e, sürersen rakibi üstünlük kurma şansını veriyor. Abdullah Avcı bizim ligimizde bunu en iyi yapan koçlardan biri. Yani futbol biraz basketbola benzedi. Koçların oyuna etkisi bu oyuncu değişiklikleri sayesinde daha fazlalaştı. Bunu iyi kullanan takım avantaj yaşıyor. Galatasaray bunu hem Fatih Terim döneminde hem de şu an Dominik Torrent döneminde çok iyi kullanabilmiş değil.
Peki e, Ahmetcan vardı Trabzonspor'da dün gece izlediğimiz oyuncular arasında, genç yetenekler arasında. Ne söylemek istersin?
Ben beğendim. Bir tane de çok e, e, net bir pozisyonu vardı. Aslında güzel de vurdu ama gol olmadı. Ben performansını beğendim açıkçası. E, ve e, gelecek vaat etti yani. Bence gayet başarılı bir performansı vardı Ahmetcan'ın. Hatta o golü atsaydı belki şu an manşetlerde de onu daha fazla görecek.
Bir de hakemle ilgili çok konuşuldu maç esnasında. İlk e, Galatasaray'ın bana göre de bir penaltısını vermedi. Hiç VAR'a bile gitmedi. E, ikincisinde de gözünün önünde olmasına rağmen VAR uyardı da devreye girdi, gitti baktı. Belki de pozisyon devam etseydi, top durmasaydı orada belki o pozisyon bile e, yok olup gidecekti.
Evet, katılıyorum sana. Şimdi e, yani emin olamıyorlar hakemler. VAR ilk geldiğinde taçı bile VAR'a soruyorlardı. Sonrasında müdahale ettiler. Belirli pozisyonlar var. Ancak bunlar da VAR'la irtibat kurabilirsiniz dendi. Şimdi VAR bir yandan tabii hakemler için bir güvence oldu ama diğer taraftan da verdikleri hiçbir kararda emin olamama durumu yarattı. Burada tabii ben genel olarak baktığımda evet ilk pozisyon, ilk vermediği penaltı penaltıydı. Yani orada net bir şekilde e, Emre Kılınç'ın ayağına, Emre Kılınç'tı sanırım yanlış hatırlamıyorsam, ayağına, ayağına basılıyor ve doğal olarak onu penaltı olarak vermesiydi ki VAR'dan da kontrol edildi. VAR'la ortaklaşa bu hataya imza attılar. Orada tabii saha içerisinde hakem onu anlık süzüyor ve görememiş olabilir. VAR'ın burada defalarca izlediği bir pozisyonda ayağına basıldığını gördüğü halde vermemesi, verememesi, bunu araştırmak lazım. Geçen hafta işte Özgür, Özgüç Türkalp Kasımpaşa maçında vermediği penaltıdan dolayı çok eleştirilmişti. Kimilerine göre de bir daha maç verilmeyecek. Bu noktaya doğru ilerledi. Yani sevgili Ceyhun, sen de diğer branşları takip ediyorsun. İşte voleybol olsun, tenis olsun, bu teknoloji, benzer bir teknoloji kullanılıyor ve orada neredeyse sıfır hata yapıyor.
Hiç tartışılmıyor bile.
Çizgide mi, hiç ele değdi mi, değmedi mi, çizgide mi vesaire.
İçeride mi?
Sıfır, evet sıfır hata yapıyorlar yani. Teniste olsun, voleybolda olsun bu teknolojinin kullanıldığı branşlarda. Futbolda ise özellikle bizim ligimizde VAR'dan izlendiği halde verilmeyen yüzde yüzlük penaltılar var. Yani mesela geçen hafta Kasımpaşalı futbolcunun eline çarpan top. Ben bakıyorum, e, ben kendimi bir, bu konuda bir otorite olarak görmüyorum. Bence penaltı dedim. Ama önemli olan eski hakemlerin, bu işe kafa patlatmış, emek harcamış insanların görüşleri. E, Ahmet Çakar'ından Erman Toroğlu'na, Seçim Demirel'ine bütün eski hakemler e, açıkçası e, bu pozisyon için penaltı diyor. VAR'dan izleyip bu penaltıları verememek be, benim akıl, yani çözümleyemiyorum, anlatamıyorum bile.
İşte Beşiktaş maçında da gördük mesela, çok basit bir penaltı gibi geliyor bize ee, ama tık diye veriyor. Şimdi burada da vermen lazım. Yani bir yerde ne yapıyorsan orada da aynısını yapman lazım. Ama maalesef ligimizde bir maç başka bir karar, bir maç başka bir karar. Bir de hakemlerin ben şeyi anlamıyorum. Ya VAR çağırsın, VAR çağırmadan git. Neden gitmesin abi? Adam orada göremeyebiliyor. Sıcağı sıcağına yaşayamayabiliyor. Adam durdursun, gitsin, baksın. Değilse de devam etsin, oynatsın.
O protokolde değişsin, doğru söylüyorsun. Yani kendi kendine gidip ben ya bu, bu kararımdan emin olamadım, bir VAR'dan izlemek istiyorum dediğinde tabii bunu taç için yapmasın, korner için yapmasın.
Tabii canım, penaltı için, offside pozisyonu için, bunlar için yapsın.
Orta sahada orta Hı. Orta sahadaki bir pozisyon için yapmasın ama e, Açıkçası ceza sahasında senin söylediğin gibi ciddi pozisyonlarda böyle bir e, protokolde değişiklik yapılabilir, sana katılıyorum.
Yine Başakşehir Göztepe maçında da gördüm. Yani orada da mesela bir el pozisyonu vardı. E, be, geç bir önceki hafta el var diye Beşiktaş'a penaltı verdin. Burada vermiyorsun. Veya Fenerbahçe'ye veriyorsun, orada vermiyorsun.
Evet.
İşte bu gerçekten de bir standartta olmamasının olmamasından kaynaklı yaşanan sorunlar diye düşünüyorum ben. Ee, daha biz bu tartışmaları çok yaşayacağız gibi duruyor. Çok göreceğiz gibi duruyor. İşte dün akşam bile de bir derbi maçı oynanıyor. Abi penaltı mı değil mi? Adam gidip bakmıyor bile. Ee, ve sonrasında büyük tartışmalar yaşanıyor ki bu senede gerçekten de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın maçlarını şöyle oturup bir daha bir daha izlediğiniz takdirde e, yapılan hataları da çok fazlasıyla görmüş olacaksınız. Evet, bir şey demiyorum. Bu takımlar çok iyi oynamıyor veya Trabzonspor kullanıyor da demek istemiyorum ben, demiyorum da. Ama günün sonunda bu hatalar oluyor. Ve bu hatalar nedense bazen kaybetmiş takımları çok daha rahat yapılabiliyor. Yani kaybeden takımları çok daha rahat yapılabiliyor. Halbuki Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ilk üçe, ilk ikiye zorlasa Şampiyonlar Ligi potasına girecek belki de.
Tabii. Kesinlikle katılıyorum sana. Yani e, bir de Galatasaray için şöyle özel bir durum oluştu. Camia kaos içerisinde. Başkan Burak Elmas böyle e, çok gelgitli bir takım e, açıklamalar yapıyor. Yani bir çok sert yapıyor. Sonra bir bakıyorsunuz e, T F F ile oturmuş, uzlaşmış. Sonra bir bakıyorsunuz günlerce, haftalarca e, taraftarlar kendisinden açıklama beklediği halde açıklama yapmıyor vesaire. O noktada birazcık böyle e, anlamlı, anlamlandırılması çok güç bir e, tavır içerisinde Başkan Burak Elmas. Ve Galatasaray'daki bu kaotik ortamlar da biraz herhalde hakemleri Galatasaray'a karşı cesur kılıyor. Çünkü e, matematik bunu zaten gösteriyor. Bu sezon aleyhine hata yapılan, en çok hata yapılan kulüp Galatasaray. Zaten Galatasaray kritik bir noktaya geldi artık. Yani e, Galatasaray şampiyonluk yarışından koptu. Ligin dokuzuncu haftasında şampiyonluk yarışından koptu. Takdire, e, takdir edelim ki Galatasaray şampiyon olacak da bir top oynamıyor. Yani hakemler Galatasaray şampiyon olacaktı da şampiyonluktan ettiler Galatasaray'ı diyemeyiz. Yani ama e, bu kadar geride değil de bir dokuz on puan, on, on iki on üç puan geriden takip edebilirdi hakemler haksızlık yapmasaydı Galatasaray'a. E şimdi bu haksızlıklar da zaten ortada kötü bir Galatasaray var. Bir de üzerine hakem hataları eklendiğinde bugün Galatasaraylılar on beşinci sırada olmanın üzüntüsünü ve paniğini yaşıyorlar yani. Galatasaray on beşinci sırada küme düşme hattıyla bu sene dört takım küme düşecek. Küme düşme hattıyla arasındaki puan farkı sadece üç. Ve daha da kötüsü özgüvenini kaybetmiş bir futbolcu grubu var.
Ve bu futbolcu grubu da hiçbir şekilde bu sırada olmayı hak edecek bir futbolcu grubu değil. Yani yine de ilk altı, ilk dört içerisinde e, sonuna kadar en azından şampiyonluğu kovalaması gereken bir oyuncu kadrosuna sahip.
Tabii yani bu kadroyu Beşiktaş hani daha iyi dersin, Trabzonspor daha iyi dersin. Az önce saydık opsiyonlarını işte veya Fenerbahçe orta sahası özellikle daha iyi dersin ama ya bu, bu takım e, Kasımpaşa'dan daha kalite olarak kağıt üzerinde geride bir takım değil ki veya Alanyaspor'dan veya Konyaspor'dan geride değil ki. Burada tabii başka şeyler de var. Yani yanlış planlanmış bir takım. Yani kalede ikinci kaleci olarak İsmail Çipe'yi tercih ediyor Fatih Terim. Bu şekilde başlıyor sezona. İsmail Çipe'nin gittiği hiçbir kulüpte birinci kaleci olabilme durumu yok. Düşün, şampiyonluğu oynayan Galatasaray'da şu an İsmail, dün akşam Fatih vardı da e, ikinci kaleci İsmail Çipe'ydi. E, aynı şey Fatih Öztürk için de geçerli. E, sağ kanatta kullanabileceğin, geçen sezon Adana Demirspor'da iyi işler yapmış Yunus Akgün'ü de gönderiyorsun. E, senin sağ tarafın da boş. Orta sahada bir Bakasetas'ın, bir Josef de Souza'nın, orayı dizayn edebilecek, çekip çevirecek bir İrfan Can Kahveci'nin de yok. Orası da birazcık e, düz oyunculardan kurulu. Yani koşan, mücadele eden ama oyunu renklendirmede, kreatif oynamada eksik oyunculardan kurulu. E böyle olunca üzerine bir de hakem hatalarını eklediğimizde Ceyhun, e, camiadaki kaos, tartışma ortamı ortaya bu ağır ve vahim tabloyu getiriyor.
Burak Elmas seçim kararı alır mı sence?
Almak zorunda kalacak. Yani şimdi bu hafta, e, bugün yarın bence transfer açıklayacaklar. Gedson Fernandes transferini açıklamalarını bekliyorum. Yine Barcelona'nın ikinci kalecisi Dominic Torrent onay verirse Inaki Pena'yı açıklamalarını bekliyorum. Bir de e, sanırım herhalde Diawara için uğraşıyorlar. iki üç tane transfer açıklayacaklar. Bu birazcık havayı yumuşatır. E, Alanyaspor maçı da bu hafta değil sanırım, haftaya. E, Alanyaspor maçına kadar hazırlıklar. Alanyaspor maçında gelebilecek iyi bir sonuç Burak Elmas'a zaman kazandırır. Ama e, Alanyaspor maçı da kaybedilirse artık e, stada gelemez hale gelecektir protestolardan kaynaklı olarak.
Ki dün gece de statta yaşandı galiba bazı protestolar.
Ben e, çıkması gereken kapıdan çıkmadı. Farklı bir yerden çıkıp gitti. Kaldı ki ben beklemezdim. Yani e, bir an önce seçim kararı alırdım. İstifa da etmezdim. Çünkü istifa bence şu an daha büyük bir kaos oluşturur Galatasaray'da. İstifa etmezdim ama seçim kararı alırdım. İki tane yöneticini kaybetmişsin. Seni eleştirerek gitmişler. E, kadın üyelerin iki tane e, Erkek üye için, Işıtan Gün ve Selim Sefada için e, istifa etmeleri gerektiği yönünde görüş bildirmişler ama sen orada kendi kişisel kefaletini koyup e, lütfen e, bana güvenin, işte bir daha böyle şeyler olmayacak diyerek kadın üyeleri ikna etmişsin. Ama orada da bir şerh düşme durumu var. E, sürekli e, iki tane üyeyle ilgili, özellikle de Işıtan Gün'le ilgili e, bir takım iddialar ortaya çıkıyor. Medyada olsun, menajerler üzerinden olsun bir takım söylemler ortaya çıkıyor. E zaten sana olan güvende Fatih Terim'i gönderiş şeklinden dolayı ciddi anlamda e, erozyona uğramış durumda. Ben seçim kararı alırdım sevgili Ceyhun.
Peki. Çok teşekkür ederim Eyüp abi. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. E, yayın hayatınızda da başarılar dilerim.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Sevgiler. Evet, Spor Talks'tan bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni konular, konuklarla görüşmek üzere.